Merhaba arkadaşlar, ne dedik? Bu hafta uzun sürecek yoğun bir hafta bizi bekliyor dedik. S P K bir müjde yaparak Cuma günü akşam üç halka arzı aynı anda sürpriz bir şekilde onayladı. Agrotech Yüksek Teknoloji Ürünleri, Ekos Teknoloji ve Bin Yatırımlar Holding. Bin Yatırımlarla beraber Ekos Teknoloji'nin onaylı izahnamesini, detaylarını sizlerle paylaşmıştık. Son kalan halka arzımız Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım A Ş beş lira yirmi bir kuruştan halka arz olacak arkadaşlar. Halka arz analiz profili bize şu grafiği şu bilgisayarına oluşturmuş. Bu tabloya göre Agrot kısa kodu ile çarşamba, perşembe, cuma günü halka arz menüsünden başvurumuzu yapacağız arkadaşlar. Saat dokuz ile on altı otuz on sekiz arasında bankadan bankaya, kurumdan kuruma bu saatler değişiklik gösterebiliyor. Bizim size tavsiyemiz öyle son güne, cuma gününe bırakmayın arkadaşlar. En geç perşembe günü şöyle öğle saatlerinde başvurunuzu yapın. Bazı bankalar, bazı aracı kurumlar öyle son dakikayı beklemiyorlar. Erken kapatıyorlar başvuru süresini, saatlerini. O yüzden riske girmeyin. Perşembe günü öğlen saatlerinde başvurunuzu yapın. Dediğimiz gibi fiyatı beş lira yirmi bir kuruş. yüzde yirmi iskonto yapılmış hali beş lira yirmi bir kuruştan başvuru yapacağız. Bireysele eşit dağıtım T bir T iki bakiye kullanılamaz. Yani örneğin Ford hissenizi satacaksınız. Ford hissenizi sattıktan sonra gelen parayla Agrotech Yüksek Teknoloji Yatırım A Ş'nin halka arzına başvuru yapacaksınız. Perşembe günü sattığınız Ford hissenin parasını kullanamazsınız. Ancak çarşamba günü hangi hisseyi satacaksanız satarsınız. Çarşamba günü sattığınız hissenin parası cuma günü hesabınıza geçer. Ancak cuma günü başvuru yapabilirsiniz. T bir T iki bakiye bunu gösteriyor arkadaşlar. Yurt içi bireysel yatırımcıya yüzde yetmiş ayrılmış iki yüz on milyon lot. Yurt içi kurumsal yatırımcıya yüzde otuz ayrılmış doksan milyon lot. Güzel. Sermaye arttırımı iki yüz milyon lot. Ortak satışı varmış yüz milyon lot. Bu ortaklar niye satıyor diye sormak istiyoruz. Toplamda üç yüz milyon lot halka arz olacak arkadaşlar. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beşmiş. bir milyar beş yüz altmış üç milyon T L'lik güzel bir tahtası var. Yani öyle ahım şahım büyük değil. Hani bir Tab Gıda gibi değil. Ama bir milyar beş yüz altmış üç milyon T L'de az bir para değil. Halka arz geliriyle ne yapacak bu şirket? Şimdi geldik en can canlı noktaya. Arkadaşlar Antalya serasının cam sera olarak yeniden inşası yapılacakmış. yüzde kırk gelen paranın yüzde kırkı, hemen hemen yarısı Antalya serasının cam sera olarak yeniden inşası.
Şimdi kafam karıştı benim. Yeniden inşası derken orada bir sera, sera var. Bu sera yıkılıp tekrar yeniden mi yapılacak? Örnek veriyorum, o sera naylon camla örtülü, naylonlar yırtılıp cam mı yapılacak? Burası bir muamma sanki benim kafamda şu an. İşletme sermayesinin güçlendirilmesine yüzde kırk. Güzel. Tüm bahçe ve seralarda var olan sistemlerin revizyonları yüzde beş ila on beş arasında. Güzel. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç yıllarında, yirmi üç yılının iki çeyreğinde yıllara göre sırasıyla faaliyet raporları nasıl oluşmuş ona bir bakalım. Dönem varlıklar elli üç milyondan beş yüz elli üç milyona, oradan da sadece iki çeyrekte beş yüz kırk altı milyona yükselmiş dönem varlıklar. Güzel. Duran varlıklar dokuz yüz seksen sekiz milyon T L'den bir nokta dokuz milyara, oradan da üç milyara çıkmış. Harika. Toplam varlıklar bir milyar T L'den iki buçuk milyara, oradan da üç nokta altı milyara çıkmış. Vallahi güzel. Yani beğendim. Ya dönen, dönen ve duran varlıklar gayet iyi. Kısa dönemli borçlar, kısa vadeli yükümlülükler yüz on beş milyon T L'den iki yüz yirmi dokuz milyon T L'ye, oradan da yüz kırk sekiz milyon T L'ye çıkmış desek yeridir. iki ile çarpacağız bunu. Güzel. Çok değil yani, bu borç normal. Uzun vadeli borçlar yüz otuz dört milyon T L'den dört yüz altmış dört milyon T L'ye, oradan da beş yüz altmış altı milyon T L'ye çıkmış. Yani uzun vadeli olması güzel. Yani olabilir. Güzel, bence de güzel. Yani her yiğidin bir borcu, bir kamçısı olması lazım. Borç yiğidin kamçısıdır derler. Öz kaynaklar yedi yüz altmış bir milyon T L'den bir nokta sekiz milyara, oradan da iki nokta dokuz milyara çıkmış. Gayet iyi. Öz kaynaklar yükselmiş. Brüt karı otuz milyon T L'den iki yüz yirmi altı milyon T L'ye, orada da doksan beş milyon T L'ye düşmüş. iki bin yirmi üçün iki çeyreğinde doksan beş milyon T L düşük bir rakam gibi geldi bana. Esas faaliyet karı on sekiz milyon T L'den yüz doksan altı milyon T L'ye çıkmış. Oradan da seksen bir milyon T L. Yani sanki bu brüt kar ve esas faaliyet karı falan sabit kalmış gibi iki bin yirmi iki ile yirmi üç. Net dönem karı yirmi sekiz milyondan iki yüz yirmi beş milyona, oradan da yüz yetmiş iki milyona çıkmış. E güzel. Yani bu da güzel. Önemli taahhütlerine bakalım. Bakalım. Agrotech Yüksek Teknoloji nasıl taahhütlerde bulunmuş? Küçük yatırımcıya diyelim. Halka arz eden pay sahibinden sağlanacak kaynak ile hmm, otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Bakın şimdi bu güzel. Ne dedik?
Sermaye artırımı iki yüz milyon lot, ortak satışı yüz milyon lot. Şimdi yüz milyon lotu ortak sattı ya beş lira yirmi bir kuruştan tanesini. Burada beş yüz milyon T L mi oldu? Evet, beş yüz milyon T L ortak satışından gelen para var. Diyorlar ki halka arz eden pay sahibinden ortağın sattığı payda yani beş yüz milyon T L ile otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler planlanmaktaymış. Bu güzel bakın. Beğendim. Bir yıl boyunca bedelli veya bedelsiz sermaye artırımı yapılmayacağı, dolaşımdaki payların artmasına sebep olacak şekilde satışa ve halka arza konu edilmeyeceği, pay satılmayacağı, şirket ortakları tarafından bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir. Güzel. E bu hep zaten söylenen sözler bunlar, verilen sözler. Alnus Yatırım konsorsiyum lideri ve geldik en can canlı noktaya. Konsorsiyum lideri dışında başvuru yapabileceğimiz yerler. Bakın. Daha ilk halka arz müjdesi ortaya çıkar çıkmaz yorumlarda birçok kişi işte Akbank, Yapı Kredi Bankası, işte Ziraat Bankası bunlardan başvuru yapabiliyor muyuz diye sordular. Bakalım. A bir Kapital, Acar, Ahlatçı, A L B Yatırım. Bak bunu durdurup bakabilirsiniz. Akbank yok. Kafadan Akbank'ı eledik. Yapı Kredi var mı? Yapı Kredi, Yapı Kredi de yok. Onu da eledik. Ziraat var mı? Ziraat var. İş Bankası var mı? İş var. Güzel. Q N B Finans Bank var. Şeker var. Vakıf var. Oyak var. Bakın. İ N G var. Yani demek ki Akbank, Yapı Kredi Bankası bunlarda sıkıntı. Garanti var. Bakın garanti de burada. E güzel. E ne yapacağız diye soran arkadaşlara e mutlaka bir iki bankadan sizin de hesabınız vardır. İşte Yapı Kredi olmaz, Ziraat olur. Akbank olmaz, İş olur. Yani yapacak bir şey yok. Ya da halka arza katılmayacaksınız. İlk tavan bozduğu yerde Agrotech Yüksek Teknoloji'yi beğeniyorsanız ilk tavan bozduğu yerde alım yapacaksınız. Yani yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Diyeceklerimiz bu kadar. Agrotech Yüksek Teknoloji halka arzına katılacak mıyım? Evet, katılacağım. Ne kadar parayla katılacağım? Daha önce söylemiştim. Yine tekrar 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 söylemek zorunda kalıyoruz. Niye? Niye? Çünkü bu kadar konuşmamıza rağmen halen yorumlarda işte e, saat bir buçukta başvuru yapsam olur mu? İşte çarşamba değil de salı günü başvuru yapsam olur mu? Diye sorular geliyor. Arkadaşlar yani bir tablo alın elinize, bir kağıt alın. Bu kağıda katılmak istediğiniz hisseleri yazın, halka arzları. E orada da tarihlerini yazın. Şu saatte şu gün ortak katılım tarihi. Mesela ben şu an bakıyorum, ben kendime bir grafik oluşturmuşum. Bakın. Yani göstermem gerekmiyor ama göstereyim. Burada benim bir tablom var. Bakın.
El yazım da o kadar iyi değil ama bakın ne yazıyor burada. Bakın. Ne demişim? İşte salı günü, çarşamba günü şu, çarşamba, perşembe bu, öbürü şu kadar, şu şu kadar diye kendime tabloyu oluşturmuşum. Buraya asmışım sürekli gözümün önünde. E ben bunu unutmam işte. Yani size de tavsiyem böyle bir şey yapabilirsiniz. Yani biz kaç lirayla başvuru yapacağım? Ben bin lirayla demiştim her zaman. Yani yüksek tahtası olmayan hisselerde her birine biner T L atarım. Zaten iade oluyor. Özellikle tamamı eşit dağıtımlarda hemen akşamı iade oluyor. Agrotech büyük bir ihtimal pazar veya pazartesi günü iademiz gerçekleşir. E ben buna katılmak istiyorum arkadaşlar. Yani üç yüz lira beş yüz lira hesap etmeye gerek yok. E ben bir de sadece tek bir hesaptan başvuru yaptığım için, uğraşmadığım için eşimin, çocuğumun, annemin, babamın hesabıyla tek bir hesaptan başvuru yaptığım için biner T L atıyorum. İadem gelince o iade yine benim yedek akçemde bekliyor, kalıyor. Yani velhasıl konu bundan ibaret. Agrotech Yüksek Teknoloji güzel bir hisse başvuru yapacağız. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar. Sorunuz varsa yorumlarda paylaşabilirsiniz. Elimizden dilimizden geldiğince biz de buradan sizlerle paylaşırız. Tekrar görüşürüz.